İmran suresi 64. Ayet-i kerimenin tefsirine devam ediyoruz. Kul de ya ehlel kitap, ey ehli kitap de Efendimiz'e, ey Muhammed söyle de. Tealev geliniz ila kelimetin, öyle bir kelimeye ki sevain beynena ve beynekum, sizinle bizim aramızda ortak olan kelimeye geliniz. Ne demek yani? Kullehum, onlara söyle ey Muhammed. Ya maşerel Yahud, ey Yahudi cemaati, Yahudi topluluğu ve Nesara, Hristiyan topluluğu, helummu gelin ila kelimetin adiletin müstakimetin, doğru, müstakim, adil bir kelimeye gelin. Fiha insafı min ba'dına li ba'dın, bir kısmımızın bir kısmına insaf ettiğine bakın diyor. Ella na'bude, o ortak kelime bu. Ella na'bude, biz ibadet etmeyeceğiz. İllallah, ancak Allah'a ibadet edeceğiz. Ve la nüşrike bihi, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacağız. Ne demek yani? En nüferride Allah vahdehu bil ibadet. En nüferride, Allahu Teala ferdi olarak